Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktarmak için ekranlarınızdayız. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde işçileri taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu dokuz kişi yaralandı.
M E yönetimindeki otuz sekiz P yirmi iki doksan dört plakalı minibüs, Osman Kavuncu Bulvarı üzerinde yağışın etkili olduğu yolda kontrolden çıkarak devrildi. Kazada sürücüyle araçta bulunan sekiz kişi yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hacı Rukiye Gazioğlu Huzurevi'ni ziyaret ederek burada kalan Ulu Çınarların Dünya Yaşlılar Günü'nü kutladı. Başkan Memduh Büyükkılıç bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla Hacı Rukiye Gazioğlu Huzurevi'ni ziyaret etti. Şef Namık Kemal Bilgin'in yönettiği Mustafa Kumlu Ulu Çınarlar Yaşlı Yaşam ve Dayanışma Merkezi, Yaşlılar Korosu tarafından verilen mini konseri izleyen Başkan Büyükkılıç, huzurevi sakinleriyle tek tek ilgilenerek sohbet etti. Başkan Büyükkılıç burada yaptığı konuşmada, elleri öpülesi dua kaynaklarımız, gönlümüzün sultanları, şehrimizin temel taşları olan tecrübesiyle, örnek yaşantısıyla hem ailesine hem çevresine ışık saçan dostlarımız, her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum ifadelerini kullandı. Ulu Çınarları her zaman hatırladıklarını dile getiren Büyükkılıç şunları söyledi.
Amacımız sizleri yılda bir kere hatırlamak değil, her zaman hatırlamak. Müslüman Türk töresinde, örfünde, adetinde aile kültürü vardır. Biz boş ver diyemeyiz. Her birimiz adeta birbirimizin derdiyle dertlenir, sevinciyle sevinir, tasasıyla hüzünleniriz. Müslüman Türk evladı olmak, Osmanlı'ya, Selçuklu'ya layık olmak, Allah'a kul, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmet olmak bizim şiarımızdır. Sizlerin ellerinden öpüyoruz. Şehrimizin dua kaynakları ve huzur kaynağı olan sizlere sağlıklı, hayırlı, huzurlu ömürler diliyoruz.
Başkan Büyükkılıç huzurevi çalışanlarına da teşekkür ederek, sizleri üzmek, bizi yok etmek, şehrimizin huzurunu yok etmek demektir. Mesai arkadaşlarımız da o şuurdadır dedi.
Kayseri'nin İncesu ilçesinde bağ bozumunun ardından kadınlar pekmez mesaisine başladı.
İlçenin en önemli geçim kaynağı olan Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından iki bin on altı yılında tescillenen kara evrekle rengi, aroması ve lezzetiyle ön plana çıkan parmak üzümün hasadına başlandı. Sabahın erken saatlerinde kadınlar tarafından bağdan toplanan üzümler traktörlere konularak evlere taşınıyor. Yıkanan üzümler çuvallara dolduruluyor ve geleneksel yöntemle kadınlar tarafından ayakla eziliyor. Bu yöntemle elde edilen üzüm suyu, ilçe merkezine yaklaşık on kilometre uzaklıktan getirilen ve ağ toprağı diye tabir edilen toprakla beraber kazanlarda odun ateşinde kaynatılıyor. Soğuyana dek bekletildiği kazanlardan bez heybelere dökülen ve süzülmeye bırakılan üzüm suyundan şıra elde ediliyor. Daha sonra tekrar kazanda kaynatılan şıra, kadınların bir hafta süren zahmetli mesaisinin ardından pekmeze dönüşüyor. Pekmez üreticisi kadınlardan Hidayet Solak, yaklaşık yirmi yıldır pekmez kaynatarak aile bütçesine destek olduğunu söyledi. Yaklaşık beş ton üzümden iki yüz kilogram pekmez ürettiklerini belirten Solak şunları söyledi.
Benim iki tane çocuğum var. Ee, ikisi de okudu. Ee, tabii onlar oku, okuturken de destek oldu bizlere. Ee, böylelikle işte ek gelir elde etmiş oluyor.
Solak yapımı sırasında çok zahmet çektikleri pekmezin oluşum süreci hakkında da bilgiler vererek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Pekmez işi bittikten sonra bir de en çok biz kadınları yoran leğen ve e, kazan yıkama işimiz var. Bunları e, yıkamak bizlere çok zor geliyor ve bir günümüzü alıyor. Çok zor yıkıyoruz. E, onları gene tekrar pırıl pırıl kaldırmamız gerekiyor.
Solak ilçede pekmez üretimi yapan kadınlara daha çok destek verilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi. İncesu Kaymakamı Ömer Sait Karakaş da İncesu pekmezinin her geçen gün tanınırlığının arttığını dile getirdi. Kaymakamlık olarak ürünün tanıtımına katkı sunmaya çalıştıklarını vurgulayan Karakaş, Kayseri Valiliği ve İncesu Belediyesi işbirliğiyle pekmezin ihracata açılmasıyla ilçe ekonomisine katkı sağlamayı planladıklarını anlattı.
Kocasinan Belediyesi Uğurevler Mahallesi'ne iki bin sekiz yüz metrekare kapalı alana sahip modern bir semt pazarı kazandırıyor. Çalışmaları inceleyen Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, yapılan hizmetlerin Uğurevler Mahallesi'ne değer katacağını ve vatandaşların daha kaliteli bir yaşam sürmesine imkan sağlayacağını vurguladı.
Uğur Evler Mahallesi'nde yapımı devam eden yeni kapalı semt pazar yerinde incelemelerde bulunan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, esnafların daha güzel bir ortamda hizmet vereceği, vatandaşlarınsa konforlu bir alışveriş deneyimi yaşayacağı yeni pazar alanının yapım çalışmalarının hızla devam ettiğini belirtti. Başkan Çolak Bayraktar şunları kaydetti.
Uğur Evler Mahallesi'nde Yeni bir semt pazarı, iki bin sekiz yüz metrekare kapalı alanlı bu semt pazarımız Allah nasip ederse önümüzdeki ayın sonu itibariyle artık Uğurevler sakinlerine, bölgedeki hemşerilerimizin alışveriş yapmasına imkan sunacak şekilde tamamlanmış olacak. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Kocasinan'ımızın her bir bölgesinde ihtiyaçları teker teker tamamlayarak bölgemizdeki yaşayan hemşerilerimizin daha nitelikli bir hayat sürmelerini, daha konforlu bir yaşam içerisinde olmaları için elimizden geldiğince çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bununki gibi her bir mahallemizin ihtiyaçlarını teker teker hem tespit ediyor hem de bir fiil uygulamalarını hayata geçiriyoruz. Uğurevler'de bu yapılan pazar yeriyle birlikte şu anda devam eden Aile Sağlığı Merkezi ile birlikte çevre düzenlemeleri, yol yapım çalışmalarıyla da inşallah Uğurevler mahallemizde daha güzel bir hale getirmenin gayreti içerisindeyiz.
Çolak Bayraktar bölgeyi değerli kılacak hizmetler yapmaya devam edeceklerini sözlerine ekledi.
Kayseri'de drift atan dört sürücüye otuz ikişer bin lira ceza uygulanarak araçları otoparka çekildi. Esentepe Mahallesi Ahmet Gazi Ayhan Bulvarı'ndaki akaryakıt istasyonunda bir otomobilin drift attığı ihbarı üzerine Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı. Ekiplerce yapılan araştırmada plakası tespit edilen aracın sürücüsüne otuz iki bin iki yüz otuz üç lira ceza uygulandı. Sürücünün ehliyetine de el konularak aracı otoparka çekildi. Trafik ekipleri sosyal medyada yer alan drift yapan araç paylaşımlarını da yakın takibe aldı. Bu kapsamda kent merkezinde üç otomobilin iki farklı yerde drift yaptığını tespit eden ekipler, kamera kayıtlarından kimliği belirlenen sürücüleri yakaladı. üç sürücüye otuz iki bin iki yüz otuz üçer lira idari para cezası yazıldı. Araçlar otoparka çekildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada halkımızın huzurunu bozmaya çalışanlarla mücadelemiz aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir ifadelerine yer verildi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Gesi'de hayırsever işbirliğiyle hayata geçirecekleri Yunus Emre Camisi'nin yapım çalışmalarında incelemelerde bulundu.
Yapımı hızla tamamlanan caminin nüfus yoğunluğunun yeni yapılaşmayla arttığı Gesi Mahallesi'nde büyük bir ihtiyacı karşılayacağını belirten Başkan Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, Melikgazi olarak birçok bölgede çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda okullar, sağlık ocakları, camiler, Kur'an kursları, sosyal tesisler, kütüphaneler yapıyoruz. Bugün de Gesi mahallemizdeyiz. Gesi meydanına, mezarlığa çok yakın bir alanda mezarlık olduğu için defin işlemleri ve diğer işlemleri için e, cami gerekiyordu. Burada hayırseverimiz Celal Poyraz ve kardeşleri, ailesi vasıtasıyla Yunus Emre e, Camii isminde güzel bir camiyi inşallah e, burada hizmete yakında açacağız. E, Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz baştan sona Arkadaşlar ilgileniyorlar inşaatta. Burada aynı zamanda hoca evi ve şadırvanı da olacak. İnşallah yıl bitmeden, iki bin yirmi beşe girmeden burasının inşallah tamamlanacağını Mehmet Bey söylüyor.
İnşallah başkanım.
İnşallah peyzajını da güzel bir şekilde yapacağız. Dolayısıyla Gesi'ye, Gesi Meydanı'na ve mezarlığına çok yakın bir alanda ihtiyaç olan e, camiyi de buraya kazandırmış olacağız. Ben hayırseverimiz Celal Poyraz'a ve Poyraz ailesine, e, emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Aralarında Kayseri'nin de bulunduğu Denizli merkezli sekiz ilde düzenlenen dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan on dokuz şüpheliden on üçü tutuklandı. Denizli Valiliğinden yapılan açıklamada, karşılıksız çekler nedeniyle mağdur olanların şikayeti üzerine başlatılan soruşturma kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince Denizli, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Muğla, Aydın, Batman ve Ankara'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda on dokuz şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametgah, iş yeri ve araçlarında yapılan aramalarda yirmi iki sahte çek, senet fotokopileri, on firma imza kaşesi, üç karşılıksız çek, on dokuz cep telefonu, yedi sim kart ve dizüstü bilgisayar ele geçirildi. Şüphelilerin tekstil malzemesi, klima, mobilya gibi satın aldıkları ürünler için ilk alışverişte karşılıklı çek veya nakit para kullandıkları, iş yeri ve bankaya verilen güven sonrasında yüklü miktarda tekrar alınan ürünler için ise karşılıksız çek kullandığı, bu yöntemle altı milyon iki yüz kırk altı bin yedi yüz on sekiz lira haksız kazanç elde ettikleri iddia edildi. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden on üçü nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından tutuklandı. altısı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde dört on Ekim tarihleri arasında ikincisi gerçekleşecek Kayseri Gastronomi Günlerinde vatandaşları dolu dolu bir program bekliyor. Başkan Memduh Büyükkılıç yönetimindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi, kadim kentin lezzet dolu mutfağını tanıtmayı sürdürüyor. Kayseri mutfak kültürünü çeşitli yönleriyle tüm dünyaya tanıtabilmek amacıyla Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde dört on Ekim tarihleri arasında Kayseri Gastronomi Günleri'nin ikincisi gerçekleştirilecek. Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Erciyes Üniversitesi, Kayseri Üniversitesi, Türkiye Aşçılar Federasyonu, Kayseri Gastronomi ve Mutfak Sanatları Derneği, Kayseri Lokantacılar ve Pastacılar Odası işbirliği ile yapılacak olan Kayseri Gastronomi Günlerinde Rabia Özaslan, Murat Bozok, Yunus Emre Akkor, Sahrap Soysal, Hazer Amani, Eyüp Kemal Sevinç, Harun Reşit Dönmez, Cüneyt Asan, Rafet İnce ve Doğa Çiftçi, Elif Korkmazel'in moderatörlüğünde vatandaşlarla bir araya gelecek.
Programda paneller, yarışmalar, çocuk etkinlikleri, gastro şovlar ve konserler gibi birçok etkinlik gerçekleştirilecek. Öte yandan misafirler etkinlik haftası boyunca şehir turu ile kadim kenti tanıma fırsatı da yakalayacak. Talas Belediyesi tarafından Kayseri'de ilki düzenlenen Türkiye'nin en büyük antika fuarı geniş yankı uyandırdı. Fuarı ziyaret eden antika severler ve antika satıcıları organizasyon başarısı dolayısıyla Talas Belediyesi'ne teşekkür ederek geçmişteki hatıraların gelecek kuşaklara aktarılmasının önemine dikkat çekti.
Mevlana Mahallesi Pazar yerinde yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilen fuar, antika meraklılarıyla antika satıcılarını buluşturdu. Talas Belediyesi ile Denizli Tarihi Kültürel Varlıklar Derneği işbirliğinde kırk sekiz ilden antikacının katılımıyla gerçekleştirilen fuar, büyük küçük herkesin ilgi odağı oldu. Fuara Denizli'den katılan Mustafa Gün, Talas'ta Türkiye'nin en büyük antika fuarının açılmasından memnuniyet duyduk. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi. Adıyaman Kahta'dan gelen Muhittin Karaman da fuarın çok güzel bir etkinlik olduğunu belirterek şunları söyledi.
Bu etkinliği düzenleyen başta Talas Belediye Başkanımız olmak üzere Denizli Antika Derneği Başkanı ve bütün yetkililere sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Konyalı Niyazi Eski'de her ay Talas'a geleceğini kaydederek her ildeki bütün belediye başkanlarımızdan böyle bir etkinlik bekliyorum ifadelerini kullandı. Kayseri'nin bu tür organizasyonlara ihtiyacı olduğunu dile getiren Mustafa Ayıksa bu tür etkinliklerin şehir turizmine de çok katkı sağlayacağını söyledi. Mehmet Günse antika fuarını gezerken çok mutlu olduğunu anlatarak şu ifadeleri kullandı.
Tarih var. Gör, e, yaşantılar canlanıyor, gözümüzün önüne geliyor. Harika bir fuar. Allah razı olsun başkanımızdan. Böyle bir fuara düzenlediği için teşekkür ediyoruz kendisine.
Yurt çapından yoğun katılımın yaşandığı antika fuarında yapılan müzayedelerle birbirinden özel tarihi eşyalar yeni sahiplerini buldu. Fuarda ayrıca Klasik Otomobilciler Derneği üyelerinin sergilediği klasik araçlar da vatandaşları geçmişe götürdü.
Değerli izleyenler, bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında evinde Beşiktaş'a üç sıfır yenilen Bellona Kayserispor'un ligdeki galibiyet hasreti on maça çıktı.
Son olarak geçen sezonun otuz dördüncü haftasında deplasmanda Pendikspor'u iki bir yenen Kayseri temsilcisi o günden sonra üç puana hasret kaldı. Sarı Kırmızılı ekip galip gelemediği on maçın beşinde puan alamazken beşinde de rakipleriyle yenişemedi. Kayserispor bu periyotta kalesinde yirmi bir gol gördü. on kez de rakip ağları havalandırdı. Sarı Kırmızılı ekip ligin sekizinci haftasında Rams Başakşehir'e konuk olacak.
Beşiktaş'a üç sıfır yenildikleri maçın ardından görevinden istifa ettiğini açıklayan Bellona Kayserispor'un teknik direktörü Burak Yılmaz. Sarı Kırmızılı ekiple Trendyol Süper Lig'de çıktığı yirmi iki maçta üç kez galibiyet sevinci yaşadı.
Geçen sezonun yirmi üçüncü haftasındaki Antalyaspor maçı öncesi Kayserispor'un başına geçen Yılmaz, altısı bu sezon olmak üzere yirmi iki lig müsabakasına çıktı. Kayserispor geçen sezon son on altı maçta üç kez galibiyet sevinci yaşarken bu sezon üç puan alamadı. Söz konusu yirmi iki müsabakanın dokuzunda sahadan yenik ayrılan Burak Yılmaz'ın ekibi on karşılaşmada da rakipleriyle yenişemedi. Kayseri ekibi bu periyotta yirmi yedi gol atarken kalesinde otuz yedi gol gördü. Son olarak ligin yedinci haftasında dün konuk ettiği Beşiktaş'a üç sıfır yenilen Kayserispor'da teknik direktör Burak Yılmaz maçın ardından görevi bıraktığını açıkladı.
Bir şey kaldı. Bu takımın değişmesi ve bu takımın bir kıvılcımla tekrardan eskiye dönmesi için hocanın gitmesi. Artık hoca değişmesi lazım. Çünkü biz her şeyi yapıyoruz. Çalışıyoruz, uyumuyoruz, baskıyı değiştiriyoruz, oyun kurmayı değiştiriyoruz, kavga ediyoruz, sarılıyoruz. Değişmiyor. Artık bir tane bir şey kaldı. Hocanın gitmesi. Eğer hoca giderse ben bu şehre bırakıp da iyilik yapmak istiyorum. Belki ben gidersem bir kan değişikliğiyle e, Kayseri Spor'umuza böyle yararlı, yararlı olacağımı düşünüyorum.
Sarı Kırmızılı ekip bu sezon topladığı üç puanla on yedinci sırada yer alıyor.
Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında konuk ettiği Beşiktaş'a üç sıfır yenilen Kayserispor'da Başkan Ali Çamlı, maçı yöneten Atilla Karaoğlan'ın bundan sonra oynayacakları maçlarda görevlendirilmemesini istedi.
Çamlı maçın ardından stat çıkışında gazetecilere yaptığı açıklamada Beşiktaş'ı galibiyetinden dolayı tebrik etti. Hakem hakkında değerlendirmede bulunan Çamlı, hakemi de tebrik ediyorum. Görevini güzel yaptı. Gerçekten tebrik ediyorum. Federasyona ve Merkez Hakem Kurulu'na buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Bu hakemi bizim maçlara verirlerse o zaman daha değişik konuşurum dedi. Hakem kararlarını değerlendiren Çamlı şunları kaydetti.
Lütfen vermesinler. Yani bu hakem geçen sene iki Galatasaraylı çarpışıyor, faul veriyor. Dönüyor o gol, top bize gol oluyor. Maçı kaybediyoruz. Sivas maçında VAR hakemi Nizami golü offside diye iptal ediyor. Tebrik ediyorum. Ha bir şey söyleyeyim mi? Atilla Karaoğlan'a ben amatör ligde maç yönettirmem. Türk futbolunu eğer mahvetmek istemiyorlarsa bu hakemlere dikkat etsinler. Tabii Fener yendi. Galatasaray puan kaybetti. Beşiktaş'ın üç puan alması lazım. Aldı. Ben Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
İlk yarı oynadığımız futbol herhalde hakemi korkuttu ki görevini güzel yaptı. Tebrik ediyorum diyen Çamlı sözlerine şöyle devam etti.
Sevinsinler. Çok mutlu olsunlar. Ama hakeme rağmen Kayserispor'a kimse bir şey yapamayacak. Burası çok büyük camia.
Hiçbiri bir şey yapamayacak. Yüreği yiyen varsa çıksın, delikanlı gibi konuşalım. Hakem, hakem, federasyon hiç hepsi hikaye. Delikanlılarsa çıkacaklar, bu hakemlerle ilgili konuşacaklar. O penaltıyı yorumlayacaklar, vermediğini yorumlayacaklar. Sonra konuşacağız.
Değerli izleyenler, günün sıcak gelişmelerini sizler için ekranlara taşıdık. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.